Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber klavye ve mouse'suz oynuyoruz. İlk önce şuradan bir fişini çıkartalım. Nasıl oynayacaksınız diye sorarsanız ben laptop'tan oynuyordum. Ama sakın siz denemeyin, sakın, çok zor. Evet, böyle. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Deniyorum. Çok zorlanacağım. Ben şöyle bir görüntü ayarları, çanklara düşür. Oyunum kasmasın. Bir de size şunu söyleyeyim. Bir de size şunu söyleyeyim. Ben aslında Kit V P videosu atacaktım. Ama oyun çok kasıyor. Her zaman login yerine atıyordu. Önümden çıkmıyor bu. Daha bir dakikada buraya geldim. Şu anda konsantre olmam lazım. O yüzden konuşamam, konuşmuyor olabilirim. Ama maalesef. Böyle birkaç ses gelebilir. Onları, onları ben düzelteceğim. Tamam, şimdi yemekler. Her zaman eski dostumuz. Acaba nasıl olacak? Yemiyor. Heh, oldu. Klavye mouse'a öyle bir alışmışım ki artık laptop'tan oynamak çok zor. Birinci yere bile geçemiyorum. Değil. Son, ke son kez deneyeceğim, olmazsa da. Oh, oldu. Oldu.
Burayı da geçtik. Böyle videoların devamı için yorum, yoruma yazmayı unutmayın. Tüm herkesin yorumunu okuyorum. Zaten çok boş bir zamanım var ama video çek video çekemiyorum. Zıpla. Evet, biz yavaştan yavaştan diğer oyunlarımıza geçelim burayı yaptıktan sonra. Çünkü bu klavye ve mouse'suz tüm oyunları oynuyor, tüm oyunları geziyorum. Neyse, biz yavaştan lobiye geçelim. Heh. Tek blok. Alışamadım. Allah. Evet. Klavye ve faresi, faresiz. Şu anda siz eğer gerçekten de klavye ve mouse'umu oynasa alsaydım böyle tık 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 çalışmıyorken bakayım bak. Böyle sesler çıkacak ya da böyle. Yanımda yanımda abartma. Salon tabası elmas mıydı? Evet, elmas. Ben bir elmas tepe anca yüz K. Ya da kafaya. Bu arada ben çökmemeyi ayarlayacağım. Eğer çökmezse kit P V P'de videosu gelecek. Uzun zamandır atamıyorum. Neden diye sorar söylemiştim zaten.
Bir de bir de şunu söyleyeyim. Salon Tuber'lar için e, on Kasım on Kasım günü var bu arada, hepinizin on Kasım'ı kutlu olsun. Ata, Atatürk nasıl desem Atatürk'ten Cumhuriyet armağan edildi. Ve Atatürk sayesinde buralara kadar geldik. Evet, devam edeyim. on, on bir on üç Kasım'a kadar bir tane video çekilecek, sonra o paylaşılacak. Birinci olanı yetmiş beş kredi, ikinci olanı elli kredi galiba. Birincisinden eminim yetmiş beş, ikincisi elli, üçüncüsü iki ile üçü tam eminim, emin değilim ama iki, ikinci elli, üçüncü yirmi beş öyle galiba. Biz diğer oyunlarımıza geçelim. İki oyun yedi dakika oldu. Kısa kısa geleceğim. Bu arada WhatsApp, Salon Network'ün Discord'una ve WhatsApp'ına katılmayı unutmayın. Ben WhatsApp'a katılamıyorum çünkü WhatsApp'ım yok. Bir de şu W S tuşum kırık. Çok oynamak çok zor. Evet. Bu videonun devamını istiyorsanız yoruma yazın. Bir dakika. Neyse ben o kafalara gideyim. Sandık mı o? Sandık mı? Araç mı? Araç mı? Ce ceplerini aç. Salon topu ceplerini aç. Cebini aç. Arabayı istiyorum ben. Kanun namına el koyuyorum. Tamam.
Bakarım artık, koleksiyonuma eklerim. Neyse biz diye yavaştan Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tek sürpriz bir şey. Ö- özür dilerim de. Ben artık videoları ben köpek avlamasına da bakmayın. Ben artık videoları tekrardan dur dur başlat, dur dur başlat, dur dur başka başlat bıktım. Neyse bi, biz de şey yapalım. P V P'de bir P V P atalım, bitirelim. Sonuçta oyun kasıyor. Oyun kastığı için zaten lobi atalım. Ay, login parola atalım. Login parola parola da video biter. No, normalde bu kadar kötü değilim. Klavye ve fa. So, artık klavye ve mouse takıyorum. Tüm video boyunca yaptım. Şimdi P V P gücünü görecekler. Şunu da takayım. Tamam oldu. Şimdi bittiler. Şu çankları biraz açalım. Üç ay bu P V P için çalıştım. iki ve bir yok.
Öldü. Şimdi sıra sende. Baktı sanabilirsiniz ama cidden değilim. Gel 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 gel. İşte on dokuz. Hadi hadi. iki ve bir yok. Kaçalım. iki ve bir yok. Git. Buyurun gelin, bekleriz. Şansımı deniyorum. Gördünüz, güvecim bitti. Neyse, video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki video için görüşürüz.